Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem bir hafta. Sizler Uzak Şehir dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Cihan ve Bora arasında önümüzdeki haftaki bölümde bizleri ne bekliyor olacak arkadaşlar? Gerçekten Ali Albora'yı köşeye sıkıştırmak için, bir nevi onunla evlenmek için cezaevine attırmaya tehdit etti. Gerçekten bu biraz şey oldu arkadaşlar. Açıkça söyledi. Eğer çocuğun kalmak istiyorsan veya işte Boran böyle böyle söyledi, gel seninle kağıt üzerinde bir evlilik yapalım. Yani bu yaptığı tamamen arkadaşlar Ali Albora'yla gerçekten evlenmek istediği anlamına geliyor. Yani herhangi bir şekilde bağından dolayı değil arkadaşlar. Dediğim gibi ben açıkçası Boran'ın bu söylemlerini, videosunu görmesi gerektiğini ve eğer bizle burada yaşamak istiyorsan kağıt üzerinde bir evlilik yapalım ve sen de burada yaşamaya devam et gibi şekilde şeklinde bir anlaşma yapabilir ama Cihan Albora ne yaptı? Arkadaşlar onu içeriye attırdı ve tehdit etti açıkçası. Biraz saçma olduğunu düşünüyorum. Sizler bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.